Merhaba arkadaşlar. Ramazan ayında neler yapılır? Ramazan'da yapılacak ibadetler nelerdir? Ramazan ayını en iyi şekilde geçirmek için neler yapmalıyız? İşte bu soruların cevabı ve Ramazan'da 30 güne 30 altın tavsiye. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğeni ve yorum atmayı unutmayınız. İşte Ramazan'da yapılması tavsiye edilen 30 altın tavsiye. 1. Bütün azalarına oruç tuttur. Orucun hak katında makbul olması için midenin açlığına ilaveten dil, göz, kulak gibi diğer uzuvlara da oruç tutturulmalıdır. 2. Muhtaçları sevindir. Ramazan'da yoksul, yetim, kimsesiz, çaresiz, hasta ve muhtaçların gözetilmesi, yüreklerin böyle kimselere uzanması ve onlarla bir gönül beraberliği yaşanması Ramazan-ı Şerif'in faziletini yücelten en mühim müessirlerdendir. Zira bu ibadetler, yani ehline verilen zekat ve sadaka gibi ameli salihler Cenab-ı Hakk'ın affına mazhar olmayı kolaylaştırır. Feyiz ve bereketlere gark eder, rahmeti ilahiyenin kapılarını aralar, azabın yolunu kapatır. 3. Sükûtunu artır. Oruçluyken ağza bir şey girmemesine dikkat edildiği gibi ağızdan çıkan her kelimeye de dikkat edilmelidir. Gıybet sebebiyle de manen insan eti yiyerek haramla iftar edilmemelidir. 4. Tefekkürünü artır. Allah-u Teala kullarından gerek imanın gerekse ibadetlerin yüksek bir şuur ve idrak içinde tezahürünü istemektedir. Bu da ancak ilahi azamet ve kudret akışlarını tefekkürle mümkündür. 5. Zikrini artır. Ramazan ayında Rabbimizi zikretmeye daha çok önem verilmelidir. Ayet-i kerimede buyrulur. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini an. Gafillerden olma. Bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı sevmenin alameti Allahu Teala'yı zikretmeyi sevmektir. 6. 5 vakit namazı camide kıl. Fahri Kainat Efendimiz cemaatle namaz kılma hususunda ileri sürülen hiçbir mazereti kabul etmemiş, Müslümanların hallerini ve şartlarını ezana göre ayarlamalarını istemiştir. 7. Teravih namazı kıl.
Ebu Hüreyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. 8. İftar ver. Ramazan'da bir oruçluyu iftar ettirmenin ecri büyüktür. İftar verme hususunda Zeyd İbni Halid el-Cüheyni'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz, kim bir oruçluyu iftar ettirirse oruçlu kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. 9. Umre yap. İmkanı olanlar için Ramazan ayı içerisinde umre yapmak çok faziletlidir. Nitekim Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan ayında yapılan umre tam bir hac sayılır yahut da benimle birlikte yapılmış bir haccın yerini tutar. 10. İftariyelik dağıt. Hz. Peygamberimiz, kim bu ayda bir oruçluya iftar verirse bu onun günahlarının bağışlanmasına, cehennem azabından kurtulmasına ve kendi mükafatından hiçbir şey eksilmeden bir oruç tutma sevabına daha nail olmasına vesile olur. Bunu işiten sahabiler, ey Allah'ın elçisi, hepimiz bir oruçluyu doyuracak kadar yiyeceğe sahip değiliz dediler. Resulullah, kim bir oruçluyu dokunduğu her saç teline karşılık ona sevap yazılır. 12. Sahurları ihmal etme. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sahur yapınız, zira sahurda bolluk, bereket vardır. 13. Kur'an hatmi yap. Peygamberimiz bilhassa Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'e daha fazla ehemmiyet verirdi. Dostu Cebrail aleyhisselam ile bu ayda her gece Kur'an-ı Kerim'i mukabele ederlerdi. Vefatından önceki Ramazan'da ise bu mukabeleyi 2 kere yapmışlardı. 14. Duanı artır. İbadetlerin özü olan dua, kulun benliğinden sıyrılarak Rabbine sığınmasıdır. Allah ile kul arasında en mühim bir manevi bağ durumundadır. Bu bağı koparanlar hak katındaki değerlerini de zayi etmiş olur. 15. İftar davetine git. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanın Müslüman üzerinde 6 hakkı vardır buyurdu. Ashabın bunların neler olduğunu sormaları üzerine, karşılaştığın zaman ona selam ver, seni davet ettiği zaman davetine git, senden öğüt istediği zaman ona öğüt ver, aksırdığı zaman elhamdülillah derse yerhamükallah, Allah sana rahmet etsin de, hasta olduğu zaman onu ziyaret et, öldüğü zaman cenazesinde bulun.
6. Teheccüd kıl. Allah-u Teala teheccüd namazını Peygamberimize hususi olarak farz kılmıştır. Bizler de Ramazan-ı Şerif içerisinde sahura kalktığımızda en az 2 rekat teheccüd namazı kılmaya gayret etmeliyiz. 17. İtikafa gir. İbni Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde itikafa çekilirdi. 18. Küsleri barıştır. Peygamberimizin beyanına göre pazartesi ve perşembe günleri kulların yaptıkları işler Allahu Teala'ya arz edilir. Din kardeşiyle arasında düşmanlık bulunan kişi haricinde Allah'a şirk koşmayan her kulun günahları affedilir. Meleklere şu iki kişinin affedilmesini birbiriyle barışıncaya kadar erteleyin diye tembih edilir. 19. Her güne bir sadaka ver. Bir adam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek "Ya Resulallah, hangi sadaka ecir bakımından daha büyüktür?" diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'te verilen sadaka buyurdular. 20. İftar açmakta acele et. İftar açarken acele etmek gerekir. Peygamberimiz Allah Teala şöyle buyurdu. Kullarımın bana en sevgili olanı oruç açmakta acele davranandır. 21. Salatu selamı artır. Ahirette peygamberimize yakın olmak için daima salavat getirmelidir. Ramazan-ı Şerif'te salavatlarımızı çoğaltabiliriz. 22. İşlediğin hayırla sevin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahip olduğu şeyleri sadaka olarak verme hususunda hiçbir insana benzemezdi. Onun sadaka verişi fakirlikten korkmazcasına bir verişti. Sadaka vermek kendisi için en büyük bir hazdı. Onun vermekten duyduğu sevinç, ihtiyacı olup da ondan alanın duyduğu sevinçten kat kat daha fazlaydı. Hayır işlemede insanların en cömertiydi. 23. Son 10 geceyi ihya et. Ayşe radıyallahu anh şöyle dedi. Ramazan ayının son 10 günü gelince Resulullah geceleri ibadetle ihya eder, ailesini uyandırır, kulluğa soyunup paçaları sıvardı. 24. Çocukları oruca alıştır. Ramazan'da çocuklarımızı oruca alıştırmakla ilgili bir gündemimiz de olmalı. Bu konuda insanımızın zaman içerisinde bulduğu uygulamalardan faydalanabiliriz. Mesela çocuklarımıza tekne orucu tutturabiliriz. 25. Tevbeni artır. Ramazan ayı af ve mağfiret ayıdır. Ramazan-ı Şerif'i layıkıyla ihya edenler sayısız nimetlere nail olurlar. 26. Bayramın başkasına bayram olsun.
Bayram, büyük küçük, muzdarip, sıhhatli, zengin ve fakirin müşterek bir sürur günüdür. Onların hepsinin memnun olması bayramların gerçek manasının yaşanmasıyla mümkündür. 27. Fitre ver. Ramazan bayramına yetişen ve temel ihtiyaçlarının dışında belli bir miktar mala sahip olan Müslümanların kendileri ve velayetleri altındaki kişiler için yerine getirmekle yükümlü bulundukları mali ibadete fitre denir. Ramazan ayı içinde fitreleri vermek gerekir. 28. İnfakını artır. İbni Abbas radıyallahu anh şöyle dedi: Resulullah insanların en cömertiydi. Onun en cömert olduğu anlar da Ramazan'da Cebrail'in kendisiyle buluştuğu zamanlardı. Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde Hazreti Peygamberle buluşur, karşılıklı Kur'an okurlardı. Bundan dolayı Resulullah Cebrail aleyhisselamla buluştuğunda esmek için engel tanımayan bereketli rüzgardan daha cömert davranırdı. 29. Orucunu zedeleme. Allah Resulü bir gün, oruç oruçluya yakışmayan şeylerle zedelenmedikçe tutan için bir kalkandır buyurdu. Onu neyle zedeler diye sorunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yalan ve gıybetle cevabını verdiler. 30. İhlasını artır. İbadetlerin kemalini artıran kalp temizliği, niyet berraklığı ve samimiyettir. Nitekim bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur: Nice oruç tutanlar vardır ki kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Geceleri nice namaz, teravih ve teheccüd kılanlar vardır ki namazlarından kendilerine kalan yalnız uykusuzluktur. Videomuzun burada sonuna geldik. Rabbim yapacağımız ibadetleri kabul buyursun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla kimseye ulaşması için paylaşmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.